Merhabalar herkese. Bugün sizlere İtopya'dan yeni aldığım kasa, anakart ve işlemci üzerine konuşacağım. Çok yakın bir zamanda da hepsiburadan iyi bir indirim vardı. M S I bin altı yüz altmış almıştım. Ee, onu da bunların yanına ekleyerek aslında yeniden bir kasa oluşturdum. Yeni bir bilgisayar. Bazı parçalar benim şu anda ölmekte olan eski bilgisayarımda vardı. Buradaki parçaları da buraya takarak yeni bir sistem oluşturacağım ve bu sistemde de, e, bazı testler yapıp belki sizlerle onları da paylaşabilirim. E, öncelikle hem ürünleri sıra sıra tanıtacağım hem de aynı zamanda ne kadar tuttuğuna ve kaç lira ödediğime ve günün sonunda ne kadar bir paraya yeni bir sistem toplamış olduğumdan bahsedeceğim. İşlemcimi Ryzen aldım. Ryzen üç, e, üç bin yüz. Bunu birçok siteye girip araştırmalar yaptım ve günün sonunda, e, içlerindeki en benim düşündüğüm fiyat aralığındaki en iyi işlemci olduğu için bunu tercih ettim. Yine Asus Tuf Gaming B dört yüz elli, e, M S I'dan yaşadığım problemlerden ötürü bu sefer kesinlikle ve kesinlikle Asus denemek istiyordum. E, çok da iyi yorumlar gördüm, çok da iyi öneriler aldım. Dolayısıyla da, e, buradaki en pahalı, yani daha doğrusu ekran kartını saymazsak onu, çünkü daha önceden, yani daha önce dediğim dört gün önce M S I, e, şey hepsiburadan aldım. E, onu saymazsak Ryzen işlemci, e, anakart ve kasa baktığımızda belki de en pahalısı, kontrol ediyorum. En pahalısı işlemci ama, e, anakartım da sekiz yüz elli dört liraymış. Bu Tuf Gaming aldığım B dört yüz elli M. E, Ryzen işlemcimi dokuz yüz seksen altı T L'ye almışım. Kasamda da altı yüz elli watt, e, X elli sekiz Power Boost kasa. Onun fiyatı da yedi yüz seksen iki kasa ve power supply iç içe oldukları için. Şimdi sırayla, e, şimdi ben bunları İtopya'da rica ettim. Benim için, e, kasayı, anakartı yerleştirdiler. E, işlemciyi yerleştirdiler. Bana buraya sadece yeni ekran kartımı yerleştirmek kaldı kasanın içerisine. Ve benim eski bilgisayarımdan çıkardığım S S D, normal hard disk ve, e, RAM'lerimi bu kasaya alacağım. Zaten geri kalan monitördü vesaire de bütün çevre bileşenleri elimde var. Ondan sonra da hızlı bir şekilde kurulum yapıp belki de test noktasına ya da denemeler yapmaya başlayabilirim. Sırayla ürünlere bakmaya, e, aslında çok gerek yok çünkü bu ürünler halihazırda takıldı bilgisayar kasasına. Birazdan çıkartıp kasanın içindeki halini göstereceğim. Ancak kutuya şöyle bakalım. Açtığımızda direkt bir kullanma kılavuzu var. Ve arkasında garantisi üç yıl. Asus garantili. Yine işte bazı parçalar içerisinde şu an bilmiyorum bunların ne işe yarayacağını ama bir gün işe yarayacaksa da burada kasanın içerisinde duracaklar, şey kutunun içerisinde duracaklar. Yine burada birkaç tane de ekstradan vidamız var.
Bunun içinde kutuda başka bir şey yok zaten, kurulmuş durumda anakart şu an. E, işlemcinin kutusunu açtığımda da içinden şöyle bir siyah, e, şu an içine takılmış olan bir kutu çıktı. Bunun içinde de bazı işte kullanma kılavuzu ve önemli okuyun yazan, e, bir iki tane kağıt çıktı. Ben onları daha sonra okuyacağım. Neymiş ne değilmiş, bilmem gereken önemli bir şey var mı diye. Muhtemelen vardır tabii, hiçbir şey bilmediğim için bu konularda. Şimdi bunun üzerine de M S I bin altı yüz altmış. Bunlar bu arada, e, benim anakartım da overclock, e, yapılmaya müsait. Yine aynı şekilde ekran kartım da aldığım Overclock Edition zaten. Dolayısıyla ikisinden de, e, ekstra performans alabileceğim noktaya gelecek. Ancak ilk etapta pek overclock vesaireye girmek istemiyorum. Çünkü elimdeki RAM'ler şu an iki bin yüz otuz üç megahertz, iki tane sekiz gigabaytlık RAM'im var. Ee, o RAM'lerle şu an o şeye girmek istemiyorum. Alakası vardır yoktur çok bilmiyorum ancak zamanla yavaş yavaş bundan bir sonraki aşama olarak, e, ilk daha doğrusu yapacağım şey üç bin megahertzlik RAM almak olacak bu bilgisayara. Daha sonra bu elimdeki iki bin yüz otuz üç megahertzlik RAM'leri tekrar eski bilgisayarıma takıp onu da, e, aileme göndereceğim. Başka bir şehirde orada durması için, o bilgisayarın oraya gittiğimde onu kullanmak için. Üçüncü, e, üç büyüklerden son parça M S I bin altı yüz altmış Armor Overclock Edition. E, bu ekran kartı zaten bin altı yüz altmış arasındaki, standart bin altı yüz altmış arasındaki belki de en ucuz ekran kartı M S I'ların. E, ben dediğim gibi bin altmışım benim bozulduğu için bunu almıştım. Daha sonra, e, bunu şu an bozuk olan ek-, bilgisayarıma takmaya içim el vermedi. Çünkü bilgisayarımda bir sor-, sorun olabilir diye bu ekran kartını bozmak istemedim. Dolayısıyla bunu hiç takmadım. Bugün ilk defa çalıştıracağım, e, bu kasada. E, daha önce, yani benim elimdeki bin altmıştan bir tık daha iyi. Onun bir üst, daha güncel hali gibi bu ekran kartı. Ama overclock, e, edition olmasından dolayı biraz daha performansını zorlayabileceğim. E, ancak bu benim için biraz idarelik bir ekran kartı. Bunu ben bir yıl falan kullanıp ondan sonra zaten henüz üç yıl garantisi var bu ekran kartının da. E, yine aynı şekilde anakartın da üç yıl garantisi var. Ryzen'e bakacağım. Ya iki ya üç yıl onun da garantisi. E, muhtemelen bir yıl sonra bu bin altı yüz altmış satıp onun yerine iki bin yetmiş almayı şu an için düşünüyorum. Aldığım zaman onun da videosunu çekip koyarım ve onun da performansına bakarız. E, bin altı yüz altmışı ben aldığımda bir açıp baktım. Ama dediğim gibi bunu ben, e, açıp bilgisayarıma takmadım. Şimdi tekrardan burada ilk açılışını yap. Evet. Böyle bir kutu. Burada kutusu içinden çıkan bu. Üstte kapak olarak şöyle bir, e, süngerimsi bir şey var. Bunu buraya koyuyorum. Bir zarf çıkıyor içerisinde. E, zarfın içinde Nasıl takacağımıza ve overclock yapacağımızı anlatan bir kitapçık var. Bu şekilde bir çizgi film, cartoon havasında. İşte M S I register etme şeyi, siteye register edin diyor ve de, ve de e, bir kullanma kılavuzu. Bunların hepsi bu siyah zarfın içerisinden çıkıyor. Bunların hepsini bunun içine tekrardan koyuyorum. Burada garantisi var. üç yıl M S I garantisi farklı yazıyor ve bunu da üç yıllık M S I garantisi olan kağıdımı da zarfa koydum. Ve bu zarfı da şöyle toparlayıp kenara aldıktan sonra, evet. Şimdi ekran kartımızı alalım. Bunu hepsini tek elle yapmam biraz tatsız tabii ama olsun. Şöyle bir bantı var. Bunu dediğim gibi ben bir kere çıkarmıştım. Tekrardan açayım. Evet. Ekran kartımız burada görüldüğü gibi M S I'ın bin altı yüz altmış Armor serisi, M S I'ın bin altı yüz altmış M S I'ın bin altı yüz altmış Armor serisi gördüğünüz gibi yani sağlam bir yapısı var. Hissettiriyor kendini. Benim önceki bin altmışımla da biraz karşılaştırınca gerçekten hoş bir e, hissiyatı var. Onun kadar, hatta ondan daha sağlam e, gözüküyor. Şimdi bu ekran kartını kasaya açacağız. Kasanın içerisindeki anakartı ekleyeceğiz. Daha sonra benim bu bilgisayarımdaki RAM'lerimi alıp buraya koyacağım ve de bu bilgisayarı artık çalıştırıp işte BIOS güncellemesini vesaire yapıp Windows'u kurup denemeye başlayacağım. Evet, kasada PowerBoost'un X elli sekiz altı yüz elli modeli. Bunun X elli dokuz altı yüz, ya X elli dokuz bilmiyorum son şeyini sadece. Bana orada X elli dokuz modelini de önerdiler. İstiyorsanız hani yüz lira fark vardı. X elli dokuz da alabilirsiniz dediler. X elli dokuzun farkı ise şu an bu kasada gördüğünüz gibi arkada bir, önde üç tane fanı var. Toplamda dört fanlı bir e, kasa. Ben çok R G B, rainbow vesaire bu tarz renkli şeylerin e, heveslisi değilim. Ama bu monitör, bu kasada var. Ben de ilk defa kendi, yani şu an kadarki bu dördüncü bilgisayarım galiba. İlk defa böyle R G B'li bir ışıklı bir kasam olacak. Bilmiyorum, belki hoşuma gidebilir şeyi, atmosferi, ama dediğim gibi çok benim için önemli değildi. Ee, ama bu fanların hepsinde bu rainbow vesaire meselesi de var. Ee, renkli vesaire. Şimdi kasayı çıkartacağım ve paketini açtıktan sonra da nasıl kurulmuş, ne durumda ona bakacağız. Çünkü ben İtopya'ya şeyi rica ettim. Ee, ben bu bilgisayarı kurma İşte bu anakartı takma vesaire gibi işlerde iyi değilim ve bana olabildiğince yardımcı olmanızı istiyorum dedim. Yani anakartı siz kurun, işte power supply'ın bilmem nesinin hani bağlantılarını yapın, olanları olmayanların da benim çok rahat anlayabileceğim şekilde yerlere bırakırsanız, hani kablolar böyle dağınık şekilde değil de gerçekten aldığımda evet S S D'yi şuraya takacağım, evet işte ekran kartının kablosu burada şeklinde bırakırsanız sevinirim dedim. Bakalım nasıl gelmiş, içini açtığımda göreceğiz. Kasayı sonunda çıkarttım kutusundan. Ee, biraz zor oldu çıkarması ama başardık. İlk baktığımda dikkatimi çeken şey tabii benim yıllardır kullandığım kasalara göre çok daha kalın bir kasa. Özellikle yani daha geniş bir yapısı var. Çünkü benim eski kasam şu an Zalman Z üç. Yani bunun buradaki genişliğine baktığımızda bu gerçekten çok daha geniş ve bu da şey için çok iyi oluyor. Yani arkadaki kablo trafiğini rahatlatmak ve rahat kurulum bir şeyleri kurup çıkarmada çok işe yarıyor. Çünkü mesela tamire gittikten sonra benim bilgisayarım maalesef ki böyle, e, arkadaki kabloları cümbüş halinde bıraktıkları için şu an buradaki kasanın bu, bu tarafı, şurada gördüğünüz sırt tarafını takamıyorum. Biraz zorlanıyor, burayı sıkıyor, bastırıyor falan. Bütün bu kablo cümbüşünden çıkmam lazım benim. Ben özellikle İtopya'ya rica etmiştim düzgün bir şekilde kablolansın ve hani benim anlayacağım şekilde rahat bir şekilde bana, e, bunu verirseniz sevinirim demiştim ki şu an yansıyor olabilir ama benim bu camdan gördüğüm içeride mesela ekran kartı için çok güzel bırakmışlar nereye koyacağımı. Muhtemelen S S D'nin vesairenin de yeri düzgün bir şekilde yerleştirilmiştir. Ee, iki yıl garantili Asus, şey pardon Asus diyorum, PowerBoost kasamız. Bunu da kaybetmeyeceğim şekilde şurada bir yerlerde dursun. Tamam. Şimdi kasanın yan tarafından şu jelatinlerini bir kaldıralım. Ve de ilk elektriğimizi çarpsın. Evet. <laughs> Tamam. Şimdi şunu açma işine şey yapacağım. Korkuyorum resmen. <laughs> Gerçekten az önce elektrik çarptı çünkü. Evet, kasanın içi gördüğünüz gibi oldukça geniş ve, e, düzgün toparlanmış şekilde geldi. Ben onlardan rica etmiştim. E, ekran kartını vesaire takacağım şeyleri yani güzel bir şekilde ayırabilir misiniz, görebilir miyim vesaire diye. Çok güzel yapmışlar açıkçası. Şurada gördüğünüz gibi kablosu var ekran kartını takacağım yer orada. Sadece ben burada acaba S S D'yi nereye takacağım, acaba hard disklerimi nereye takacağım gibi sorularım oluştu kafamda. Ben şimdi bu soruların cevabını bulmaya uğraşacağım. Biraz araştırıp bakınıp e, onu da çözdükten sonra ekran kartımı takıp e, üst tarafa da RAM'leri yerleştirdikten sonra kasayı açıp çalıştırıp bakacağım. E, bana söylenen ve yazan aslında önde üç tane fan, arkada bir tane fan, dört fanlı modeliydi ancak gördüğünüz üzere üstte de iki tane fanımız var. Şuradan da görünebilir. Bu benim biraz kafamı karıştırdı. Bunlar belki çalışmıyor olabilir ya da bilmiyorum niye böyle olduğunu. Ancak dediğim gibi şu an bir tane soru işaretim var. Ben hard disklerimi nereye takacağım acaba? Yani şurada S S D diye yazıyor kenarda. S S D'yi muhtemelen oralara takacağım. Ancak normal hard diski de biraz araştırınca anlayıp öğreneceğim diye tahmin ediyorum. Bir de kasanın kullanma kılavuzuna bakacağım. En son bıraktığımız yerden sonra kasaya bir S S D, bir de ekran kartı taktım. RAM'lerimi taktım. Biraz uzun sürdü benim için bu işlem. Ee, kasanın bu tarafını açıp göstermemiştim hiç. Arka tarafı bu şekilde olabildiğince düzgün bir haldeydi. Ben tabii birazcık bunu bozdum. Arada bazı kablolar çıkarıp takmak için uğraşmalarım sonucunda ama şu an ee, birazcık daha toparlayabildim. Şöyle bir iki tane klips takarak daha dağınıklığını önleyerek. Şimdi şöyle diğer tarafını da göstereyim kasanın. Evet, gördüğünüz gibi M S I bin altı yüz altmışı da ekledikten sonra bir de şuraya beş yüz gigabaytlık S S D'mi koydum. Şu an tabii karanlık fazla gözükmüyor. Ve bu şekilde artık bilgisayarı açıp çalıştırmaya hazır. Şuraya da iki tane RAM'imi koydum. Yine karanlıkta çok fazla gözükmüyor ama benim halihazırda var olan iki tane sekiz gigabaytlık RAM'imi buraya yerleştirdim. Şimdi bilgisayarıma artık power takıp bakalım ee, ne olacak diye heyecanla bekliyorum. Evet, tam kasayı açmaya hazırlanırken bir şey fark ettim ki ben bu kasanın arka tarafını hiç göstermedim. Ee, hazır aklıma gelmişken şöyle bir arkadan da kasayı ve anakartı göstermek istiyorum. Burada mouse girişleri, U S B'ler, U S B üçler ve buradan da artık ekran kartının slotlarını sökebiliriz. H D M I ve bir tane D V I girişi gerekiyor bana. Bu girişleri açtıktan sonra şimdi bakalım fişe bağlayıp bilgisayar açacağız. Evet, bilgisayarımın bütün bağlantılarını yaptığım monitörlere, arkada U S B'den işte mouse'um vesaire her şeyim bağlı şu an. Henüz daha power tuşuna basmadım ancak bir şey fark ettim ki şöyle aralardan bazı ışıklar gözüküyor ya da burada arkada, yani bilgisayar henüz kapalıyken de böyle ufak bir, e, ışığımız var. Bu sanıyorum kasadan değil de bizim anakarttan geliyor.
Ve hadi bakalım tuşumuza bastık. Evet, görüldüğü gibi düzgün ve sağlam şekilde çalışıyor gibi. Bir tek ekran kartında herhangi bir ışık yok. O da beni bir şüpheye düşürdü. Ekran kartıyla alakalı acaba bir yanlış mı yaptım? Acaba yanlış pin mi takılı diye şu an bir düşünceye girdim ancak bilgisayarımızda bir sorun yok. Ekranda görüntü gelmedi. Muhtemelen dediğim gibi bir ekran kartıyla alakalı bir sıkıntı var. Bir bakıp tekrardan döneceğim şimdi. Tekrardan merhaba. Aradan bir gün geçti. Dün en son, e, montajı yapıp power tuşuna bastığımda bilgisayarda görüntü olmadığını görmüştük. Yani ekrana görüntü gelmişti. İşlemciden de herhangi bir şekilde ses gelmiyordu. Ben de bunun üzerine, e, araştırma yaptım. İlk başta ekran kartı çalışmadı gibi geldi. Herhangi bir ışık görmediğim için ekran kartı üzerine, ama ekran kartında zaten bir, e, ışık yok. Ekran kartının çalıştığını alttan bakıp fanların çalıştığını görerek fark ettim. Ben bir an power'da mı acaba sorun var diyordum. Çünkü benim eski şurada yatan bin altmışımı takıp kontrol ettim. Onda bütün ışıklar yanıyor. Power'ın alakalı bir sıkıntı, yani güçte bir problemi yoktu. Acaba S S D'den mi dedim problem. Ee, S S D taktım, normal hard disk taktım. Yine gelmedi görüntü ki saçma aslında S S D'den olması daha, çünkü en başta görüntü gelmiyor bilgisayara. İşlemci tam çalışmıyor. Ve anladım ki benim elimde bulunan bu sekiz gigabaytlık, e, high level iki bin yüz otuz üç megahertz RAM'ler, yani sekiz sekiz on altı gigabayt RAM'im vardı. Sanıyorum ki bunlar tam olarak, e, desteklemiyor bu anakartı. Listelerine baktım eski ve şu an hangi RAM'leri destekliyor diye. Ve de gidip dün gece on ikide sipariş verdim hepsiburada'ya. Bugün saat sabah on iki elime ulaştı. Evet. G.Skill Ripjaws üç bin iki yüz megahertz'lik sekiz sekiz on altı gigabayt RAM'i aldım. Ee, ve takım bu şekilde tamamlanmış oldu. Bu RAM de bana beş yüz seksen liraya mal oldu. Ee, şimdi bu RAM'leri takıp deneyeceğim. Yine çalışmazsa pazartesi günü İtopya'ya bilgisayarı götürüp baktıracağım, acaba işlemcide bir yerde mi problem var diye. Ama sanıyorum ki RAM'i taktıktan sonra artık BIOS ekranını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Evet. Evet, G.Skill RAM'lerimi taktım bilgisayarıma. Ee, anakartta okudum. A iki ve B iki slotlarına takmayı öneriyor. Eğer böyle iki tane RAM takıyorsanız.
Ee, gördüğünüz gibi ekran kartım, her şeyim hazır durumda. Şimdi power tuşuna basacağım. Umuyorum bu sefer <laughs> bir sorun yaşamadan bilgisayarın açıldığını göreceğim. Evet, yine bir ses yok. Evet, tam onu dediğim sırada bir şey oldu ve ekrana görüntü geldi. <laughs> Ve ben buna çok sevindim şu an gerçekten. Ee, şu an benim ekranda gördüğüm Total Memory iki yüz otuz üç gözüküyor. Bunları bir araştıracağım. Muhtemelen BIOS güncellemesi vesaire yaptıktan sonra son güncellemesi vardı Ryzen üç sistemlerle RAM'lerin. Ama bu ekranın gelmesi de bir şey. Bu ekran gelmiyordu. Belli ki RAM'deymiş sorunum. Bu RAM'leri taktıktan sonra BIOS ekranını görebildim. Şimdi kurulum vesaire işlerini yapıp, eee, son noktada tekrardan kayda gireceğim. Evet, kurulum kısmında artık sona geldim. Ee, bilgisayar çalıştı. BIOS'u güncelledim. Bütün gerekli şeyleri yaptım. Şimdi yine Asus'un kendi sayfasında asus nokta com nokta tr'de benim anakartımın, e, driverlarını kontrol ediyorum. Son güncel driverlarını, BIOS güncellemesini yaptıktan sonra RAM'lerim de üç bin iki yüz megahertz'de çalışmaya başladı. Bunları ekran görüntüsü olarak da kaydedip size gösterebilirim ama şimdi buradayken hazır, e, yeni kurmuşken. Burada performans kısmından belleğe geldiğimde burada gördüğünüz gibi hız üç bin iki yüz megahertz, e, dört slottan iki tanesinin kullanıldığı vesaire. Burada bilgiler yazıyor. Evet, sonunda bütün bu <laughs> zorluklara rağmen bilgisayarımızı çalıştırdık, kurduk. Hiçbir sıkıntısı yok. Ee, yeni setup'ım, yeni kasam bu şekilde hazır hale geldi. Şimdi Steam'de oynayacağım oyunları daha önce yedeklemiştim bilgisayarıma. Hard disk'ten tekrardan Steam'e yüklüyorum. Kasamızda bol ışıklarıyla hazır durumda. Daha önce dediğim gibi M S I bin altı yüz altmışın herhangi bir ışığı yok. Baktığımda çalışmadığını falan zannetmiştim ilk başta. Ancak daha sonra altta RAM'lere indiğimde, e, şey fanlarına baktığımda çalıştığını gördüm. R G B'leri çalışıyor. Soğutması iyi olabildiğince. E, değerlerine beraber de bakacağız. Ben olabildiğince video kaydedeceğim. Bir tek S S D koydum ancak normal bir terabaytlık hard diskim maalesef ki, e, Bir yer bulamadım ona kasada koyacak. Şu an öyle altta duruyor. Onun için de ileride iki terabaytlık bir tane büyük hard disk alıp, e, benim kasama daha uygun bir hard disk alıp onunla o işi halletmeyi düşünüyorum. Evet, bilgisayar bu şekilde. Bundan sonra artık performans testleri yapıp onları da paylaşacağım sizinle ve de, e, kurduğum kasanın bu fiyata, e, bu performansı iyi mi kötü mü onu da beraber konuşuruz.